Merhaba değerli arkadaşlarım, yurdumun güzel insanları. Bugünkü videomuz klima ile alakalı da olacak arkadaşlar. Klima çalışıyor ama klima soğutmuyor. Klima neden soğutmaz? Bunun teknik bilgilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli yurdumun güzel insanları. Öncelikle klimayı açık olduğundan emin olacağız. Klimamızın modunun soğuk olduğundan emin olacağız. Klimamız açık, mod soğuk. Klima çalışıyor ama soğuk üflemiyor diye bir şikayetiniz olduğunda iç ünitede bakın arkadaşlar. Şurada silindir fan gözüküyor. Fan şu an dönüyor arkadaşlar. Fan dönüyor mu? Kontrolünü yapacağız. Zaten bu fan dönmediği an buradan soğuk hava üflemez. Birinci unsurumuz bu arkadaşlar. Değerli arkadaşlarımız, ikinci unsur klimamızın dış ünite motorudur. Bakın şu an bu ünitenin içerisinde bir tane fan var, pervane. Bu pervane eğer dönmüyorsa klimamız yine içeriye soğuk hava gönderimi yapmayacaktır. Bu pervane klimamızın serpanter diye adlandırdığımız dış ünitedeki şu petek kısmındaki ısınan gazları soğutur. Klima çalışıp eğer buradan üflediği fanın hava sıcak değilse klima soğutmuyordur. Peki bu durumda ne olabilir? İç ünite fanı çalışıyor, dış ünite fanı çalışıyor. Şu an fanın ön tarafındayız. Sı- gayet sıcak bir hava üflüyor. Yani bu klimanın şu an soğuttuğuna, görevini yaptığına işarettir. Eğer bunları yapmıyorsa, yani iç ünite ve dış ünite fanları çalışıyor, şu an sıcak hava gelmiyorsa makinamızın hemen bu kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Bakın kompresörün sesi geliyor. Dınlıyor. Yani kompresör çalışıyor mu çalışmıyor mu? Kulakla muayene edeceğiz arkadaşlar. Diğer unsurumuz burada bulunan iki adet boru. Bu klimamızın basma hattı borusudur. Yani iç üniteye soğukluğu gönderen ince borudur. Diğer kalın boru ise orada görevini tamamlamış, hizmetini vermiş olan gazları tekrar motor kısmına çekmektir. Yani içerideki görevini tamamlamış gazı tekrar kompresöre toplar. Eğer klimada her şey çalışıyor, fan hafif ılık üflüyorsa dış fanı, bu ince boruda karlanma varsa gaz şarjına ihtiyacınız vardır arkadaşlar. Yani bu şekilde değil de resmen ince bir kar tabakası oluşur. Bu da klimanın gazının eksik olduğunu gösterir. Değerli takipçilerim, bu klima motoru içerisinde silindir kapasitör dediğimiz kapasitör var. Yani klimaya kumandadan start veriyorsunuz. İç ünite çalışır. Dış ünite motor sesi gelir, tınıltı. Ama lakin fan çalışmazsa dış ünitedeki içeriye cihaz soğuk hava vermez. Bu fanın arıza sebepleri, fana kolay kolay bir şey olmuyor arkadaşlar. Şu üst kapağı söktüğümüzde burada içerisinde silindir kondansatör var. Yani fana yol veren kondansatör. Bu da arızalanmış olabilir. Başlı başınca klimanın soğutmama sebepleri bu şekilde arkadaşlar. Serpanter dediğimiz az önceki olay, bakın buradan daha net gözükebiliyor. Eğer bu oluklar, kanallar kirlenmiş ise, içerisinde toz toprak çok ise klima bu sebepten dolayı da soğutmaz. Yani bu dış üniteye herhangi bir musluk suyu ve hortum ile serpanteri korkmadan rahat bir şekilde yıkayabilirsiniz. Ta ki bu kısma su gelmeyecek şekilde. Değerli takipçilerim, klimamın başlıca soğutmama sebeplerini detaylı olarak sizlerle paylaştım. Umarım videom sizin açınızdan faydalı olmuştur. Eğer bu şekilde klimanızda herhangi bir sıkıntı olur ise ön bilgiyi almak için veya yedek parça ihtiyacı için çekinmeden arayıp sorabilirsiniz. Sizlere her türlü ön bilgiyi ücretsiz olarak veririm. Bu konuda bir sıkıntı yok. Hoşça ve dostça kalın. Kendinize iyi bakın.